Yeni ürünümüz geldi. Atölyemizde kutu açılımıyla beraber sizlere tanıtmış olacağız. HAIS marka ıslak kuru bileme motoru. Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir makine kutu açılımı ile daha karşınızdayım. Makinamız ıslak kuru bileme motoru. Kutu açılımına geçmeden önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu benim, bu video benim için ayrı bir önemi var. Sizlerin karşısına üç yüzüncü kez çıkıyorum. İnşallah uzun yıllarda beraber videolar çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Makinamız daha yeni geldi e, kargodan. İçinde neler var ben de bilmiyorum. Açtıktan sonra neler olduğunu bakalım. Ondan sonraki videolarda zaten makinenin eksisini, artısını, ne tür bıçaklar bilenebilir, hangi alanlara hitap eder, bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Benim çok işime yarayacağına yüzde yüz garanti verebilirim. Çünkü torna bıçaklarını bilemede sıkıntı çekiyordum. Aynı zamanda ıskarpela, el rendesi, elektrikli el rendesi gibi e, kullanmış olduğum bıçakların, makasların bilenmesinde sorunlar yaşıyordum. E, çok hızlı devirde çalıştığı için bilemeler ve kuru bileme olduğu için e, metallere de zarar veriyordu. Tabi ıslak e, bilemede hem devri düşük hem de sulu bileme olduğu için metale de zarar vermiyor. Kutumuzu açalım, içinden neler çıkacak hep beraber görelim. Makinamız HAIS ıslak kuru bileme motoru. Arkadaşlar kutu açılımına başlamadan önce e, dipnot olarak şunu düşmek istiyorum. HAIS ürünlerinin yedek parçası ve servis ağının e, güçlü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bizzat HAIS firmasına gittiğimde, hatta e, bundan önceki videolarımda da yayınlamıştım, yedek parça sıkıntısı olmadığını ve servis ağı sıkıntısı olmadığına ve HAIS firması yabancı bir firma değil, yerli bir firma. E, bunu da sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Her zaman e, makinalarının arkasında olduklarını da biliyorum. E, çünkü sürekli irtibat halindeyim kendileriyle. O yüzden e, soran arkadaşlarımız oluyor, yedek parça sıkıntısı var mı diye. İnanır mısınız, ben e, kendim gittim, Husis'i baktım yedek parçalar var mı yok mu diye. E, hatta bunu videoyla da sizlerle paylaşmıştım. Kutumuzu açmaya devam edelim. İçerisinden bileme motorunun garanti belgesi ve kullanma, kullanma kılavuzu çıkıyor. Şimdi bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Açtıkça ve kılavuzdan da göreceğiz. Ha, evet, pardon, özür dilerim. Büyüteçli bilemek için, ağzı net görmek içinmiş. Ben de ilk defa açtığım için şimdi. Bunlar da bileme aparatlarının ayak bölgeleri. Kutumuzdan çıkanlar bunlar.
Siperliğini ve alt siperliğini ve üst siperliğini takalım arkadaşlar. İlk önce alt siperliğinden başlayalım. Şu şekilde burada iki adet bağlantı yeri var. Şu şekilde. İlk önce arka taraftakini takarsanız e, tatlı bir boşluğunu alın. Ondan sonra öndekine geçeriz. Bir iki tur attıktan sonra montaj kolaylığı sağlamak adına. Üst siperlik buradan montaj yapıyoruz. Onun da hemen yanında onluk anahtarıyla şunu da siperin hemen yanından montajını yapıyoruz. Islak taş çapı iki yüz milimetre, kuru taş çapı yüz elli milimetrelik. Motor devri iki bin dokuz yüz seksen devir dakika. Ağırlık ise on bir nokta altı kilogram. Bunu istediğimiz yükseklikte ayarlayıp buradan sıktıktan sonra bu da yukarı aşağıya oynuyor. Su ilavesi yaptıktan sonra ıslak bölgeye bir çalışma stilini de bir görelim arkadaşlar. Makinenin çalışmasını da görelim su ilave ettikten sonra. Suyunu da ilave edelim. Hemen ıslak bilemenin altında tapası var. Kirlendiğini gördüğümüz zaman temizliğini buradan yapabiliriz. Şu şekilde. Şimdi suyunu ilave edelim. Bir start yapalım bakalım.
Bir de arkadaşlar şurada bileme esnasında, kuru bileme esnasında çapakların geri atmasını engellemek için olan bir de üst siper var. Onu da yerine takalım. Bir yıldız tornavida yardımı ile çok az bir boşluk olacak şekilde bu bileme esnasında çapakların geri gelmesini engelleyen bir parça. Makinamızı çalıştırıp görelim bakalım. Susuz bileme yüksek devir, sulu bileme tarafı da düşük devir. Bir redüktör yardımı ile redüktör yardımı ile devrini düşürülerek sulu bilemeye imkan sağlıyor. Kuru bilemede yüksek devirde dönüyor. Tekrar bir start verelim. Sesi de oldukça az arkadaşlar. Zaten siz de duyacaksınız bu şekilde. Islak taşlama çapı iki yüz milimetre, kuru taşlama çapı yüz elli milimetre, motor devri iki bin dokuz yüz dakika devir, ağırlık on bir nokta altı kilogram. Tabii bu iki bin dokuz yüz seksen devir dakika kuru bileme için geçerli. Diğerinde de redüktör olduğu için düşük devirde bileme yapılıyor. Görmüş olduğunuz gibi makine bu. Çok kullanışlı. Her işimize yarayabilecek bir makine.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.